Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda kapitalizmin gelişmesinden bahsedeceğiz. Kapitalizm öncelikle merkezini biliyorsunuz Amerika'dır. Amerika'da kapitalizm dendiğinde aslında serbest piyasa, ekonominin serbestliği ve daha çok para akışının olduğu anlamına geliyor. Aslında baktığınızda kapitalizm şey değildir. İşçi hakkı yenme anlamına gelmiyor ama Türkiye'de o anlamda görülüyor. Kapitalizm diğer ismi serbest piyasa dediğimiz şeydir. Ama şu bir gerçek, kapitalizm şu anda çok gelişiyor. Türkiye mantığıyla baktığımızda kapitalizm şu an çok gelişmeye başladı. İşçi hakları çok fazla yenmeye başladı ve kapitalizmin gelişmesi şu anda Türkiye'de çok büyük sıkıntıya sebep veriyor. Neden olacak diyeceksiniz. Kapitalizm gelişiyor ve bunun neticesinde mutlu çalışan işçi yok. Mutlu çalışan işçi olmadığı için, daha fazla çalıştırıp az para verildiği için ve haklar yenildiği için işçiler mutlu değil. Bu da işçilerin mutlu olmaması ekonomik çarklarını etkilemektedir. Yani şöyle düşünün, işçinin mutlu olması gerekiyor. Kapitalizme devletin yön vermesi gerekiyor. Yani devlet bugün kapitalizme yön vermezse, elde tutmazsa bugün çok büyük sıkıntılar olacağı görünecektir. Daha doğrusu bugün var. İlerleyen zamanlarda daha da sıkıntılar olacaktır. Kapitalizmi engellemek gerekiyor. Özellikle refah arttırıcı işlemlere ya da şirketlerin yapacağı şeylere değer verilmeli ve yardımcı olmalı. Ama işçiye değer azaltıcı şeyler olmamalı. Çünkü işçi ne kadar az değer alırsa ve hakkını alırsa bu çok büyük sıkıntılar yaratacaktır. Zaten anayasada olan hak niteliğiyle, yani kişinin barışçıl eylem yapma hakkı da var. Bu zaten eylemleri de arttıracaktır Türkiye'de. Bundan dolayı kapitalizmin gelişmesine izin vermek, yani izin verilecek elbette ama çok çok böyle ağır şeylere, örnek veriyorum işçi hakkını açık açık göz göre göre, göz göre göre diyelim. Yani göz göre göre siz bu işçinin hakkını yenmesini izliyorsanız bu çok yanlıştır. Bu sıkıntılara sebep verecektir ülkede. Ondan dolayı kapitalizm de gelişirken insanlar düşünmeli. Daha doğrusu hem insanlar hem de hükümet düşünmeli. Çünkü insanlar biraz da kendi haklarını savunması gerekiyor. Maalesef şu anda Türkiye'de kendi haklarını savunan insan bile azaldı. Böyle bir şey var. Çünkü işsiz kalma korkusu var insanlarda. Bu da etkiliyor diyelim kapitalizmi geliştirmeyi. Evet bu artık böyle sürmemeli. Biraz devlet bu işe el atmalı ve düzeltmeli diyelim. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.